Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Hektaş ile devam edelim. Düşüş yönlü eğilimler sürüyor. Ne demiştik birlikte? Geri çekmeler devam edecek. Tahtamızın altta fiyatları boş. 15.900 16.300 aralığına kadar bir eğilim ilk başta bekleyeceğiz diye ifade etmiştik. Düşüş yönlü eğilimlerin hala da devamlılığını anlatma olasılığımız ciddi oranda yüksek olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Şirket tarafında bakın eksi B planımız dahilindeki hedeflerimiz sıra sıra bunlar. Bu demek değil ki bunların hepsi gelecek. Bu demek değil ki artık şirket tamamıyla geri çekilecek ve aşağı yönlü buraya kadar inecek.
Bu anlama gelmiyor. Yön aşağı doğru anlamına geliyor. Yani nasıl ki 24 altına iniyorsa 20.50 21 geldi. 21 altına patlarsa ne dedik hep beraber? Altlar bomboş, 18.50 gelir diye anlattım sizlere. Gitti 18.50'ye kadar düştü. 18.50 patlarsa da düşüşler daha da devam edecek ve geri çekilecek diye vurguluyoruz. Yani bu iş sıra sıra ilerliyor. Destek bir sonraki desteğe getiriyor. Yani merdiven gibi düşünün. Nasıl bir kademe altta bir kademe alta iniyorsunuz. Bu da aynı şekilde kat 1, kat 2, kat 3 gibi düşünün. Eksiye doğru inmeye her geçen gün devam ediyor. O yüzden 24'ten beri başlayan hedeflerimiz 18.50'ye kadar maalesef geldi. Keşke yanılsak ama teknik ve matematik belli. 24'ten beri düşüyor. 18.50'ye ulaştı. 18.50 %23'lük düşüşe tekabül ediyordu 24'ten beri. Ne dedik? Bundan sonra daha fazla düşersek 18.50'lerin altına olur da inersek eksi B planını devreye alırız. Yani bu bir beklentiydi. 24'ten 18.50'ye A planı eksi. Ve bu maalesef eksi A planı tamamlandı. Bakıyorsun 18.50 tutunamadı şirket. Direkt olarak B planı devreye aldı ve maalesef o yüzden sıra sıra bunların olasılığının önünü açtı. O yüzden yanlış anlaşılmasın. Bunlar illa buraya gelecek demek değil. Kat kat ilerliyor bak. Hedef hedef ilerliyor. Şimdi 15.9 16.300 var. Durur mu durmaz mı? Takas değişir mi değişmez mi? Orada bakacağız. Eğer şu an değişiklik yok. Ama buraya gelir mesela. Bunun altına inerse diyeceğiz ki değişim yok. Devam. Hedef 2. Eksi hedefi. Eksi B hedef 2. Burası mı patladı? Eksi B hedef 3. Bu mantıkta böyle ilerler. Çünkü durmuyor. 50'den beri böyle ilerliyor. Hedef hedef ilerliyor. Ve her hedefte daha hiç değişim görmedik. Bugün var mı değişim diye sorarsanız yine bugün de iyi haberlerim yok. Teknik bağında zaten her şey negatif. RSI desen yok. Trend desen yok. Pivot desen zaten yok. Hareketli ortalama desen zaten trend yok. Yön aşağı doğru olmaya zaten teknik manada indikatör, osilatör ve matematik anlamda zaten negatif. Bu konuya hiç girmeyeceğim bile. Ama hani bir değişim var mı diye baktığımızda dün takaslara baktık. Değişim de yok değil mi? Takas analizi yaptık dün. Anlattım. O da yok. Bugün bakıyorsun hani bir para giriyor mu hiç olmazsa diye. Bu da yok. Hala para çıkışları bugün de sürüyor. Borsa İstanbul 7200'den geldi 8100'e kadar yükseldi. Bu ciddi bir yükseliştir sevgili dostlar. %10, %15 ciddi bir hareket yaptı Borsa İstanbul. Ama bu harekette tam tersine Hektaş düşmeye devam etti. İşte benim en büyük endişem bu yükseliş yönü eğilimde düşmeye devam Hektaş. Eğer Borsa İstanbul'da rüzgar bir tersten eserse, tekrar satışlar ya başlarsa Hektaş ne yapacak? Benim asıl endişem bu. Bir de para çıkışları hep devam ediyor. Alımlar zaten dağınık, toplayıcı yok. Satışlar bakıyorsun BOFA, Yapı Kredi gibi sıkıntılı oyuncular yine bugün tahtayı basmaya devam ediyor aşağı doğru. Yani nereden neye anlatalım? Elde var sıfır. Nereden baksak şirket elimizde kalıyor maalesef. Yani mali anlamda baksam teknik manada iyi bir yönü var mı? Yine yok. Ne mali, ne teknik, ne takas. Şu anlık iyi haberlerimiz yok maalesef. Yani iyi haberler olduğu zaman zaten parametre parametre ilerliyorum. Teknik manada kriter kriter ilerliyorum. Bunlar değiştiğinde zaten anlayacağız birlikte. Ama şu anlık baktığımızda hiçbir parametrede de bir değişiklik görmediğimiz için hala eksi B planında devam edeceğiz gibi duruyor maalesef bilginize.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.